Hepinize merhaba arkadaşlar. Wild Vet and Nature Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben aslında uzun süredir yapmam gereken bir video paylaşmak istedim sizle. Öncelikle ben kimim veya kanalın amacı nedir, hedefi nedir? Bunları sizlerle bir kısa bir video ile paylaşmak istiyorum. Ben Profesör Doktor Erdoğan Uzlu, Balıkesir Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde İç Hastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Uzun yıllar ise, buraya kısa süre önce geldim. Uzun yıllar Kafkas Üniversitesi Kars'ta yine Veteriner Fakültesi'nde aynı anabilim dalında hocalık yaptım. Ee, özellikle son on yılda e, üzerinde yoğun tecrübe edindiğim e, yabani hayvanlar ile ilgili olarak, yabani hayvan sağlığı veya rehabilitasyonu ile ilgili olarak meslektaşlarımın e, kısa videolarla bilgilendirilebileceği, alanda, sahada, ormanda, e, kırda bu hayvanlara nasıl yaklaşılacağı veya e, bizlere getirildikten sonra tedavi ve rehabilitasyon prensiplerinde nelere dikkat edileceğini meslektaşlarıma veya ilgililere bir şekilde bu tür kısa videolarla ifade etmek için bu kanalı kurdum. Dediğim gibi kısa bir süre önce Balıkesir Üniversitesi'ne transfer oldum. Yaklaşık beş ay oldu. Ee, Kuzeydoğu Anadolu gibi yaban hayatının çok zengin olduğu bir coğrafyadan yine yaban hayatının çok zengin olduğu e, Kaz Dağları gibi veya Manyas Kuş Cenneti gibi ki Balıkesir Kuş Göç Yolu altında bir alan, e, bir coğrafyada e, yine bu alanda da faaliyetlerime devam edeceğim. Ee, öncelikle şu an mensup bulunduğum üniversitede de benzer akademik birimleri kurmaya çalışacağım. Kars'ta biz böyle bir birimi kurmuştuk. Kafkas Yaban Hayatı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi adıyla birlikte hem Kafkas Üniversitesi hem bizlere her anlamda destek olan Kuzey Doğa Derneği ve aynı zamanda Doğa Koruma Milli Parkları Merkez Yöneticileriyle ortak bir proje geliştirip çok muazzam, bence Türkiye'nin en mükemmel Yaban Hayatı Kurtarma Rehabilitasyon Merkezi'ni sahaya çıkarmıştık. Burada da benzer hedeflerimiz var. Ama bu kanaldaki temel amacım özellikle yaban hayatıyla ilgilenen, yaban hayatını anlamaya, öğrenmeye çalışan veteriner hekim meslektaşlarıma veya konuyla ilgili benzer çalışmaları yürüten değişik bilim dallarındaki arkadaşlarıma veya sivil vatandaşlara bir yaban hayvanı bulunduğu zaman neler yapılır, neler yapılmaz, alanda nasıl gözlenir, rehabilitasyonda nelere dikkat edilir, ne yedirilir, ne yedirilmez gibi konularda kısa açıklamalar yapmayı ümit ediyorum. Bundan sonra özellikle mümkün olduğu kadar sahada, alanda, arazide yapılan çalışmalar ve klinik ortamda yapılan çalışmalarla sizlerle birlikte bir arada olacağım. Hepinize doğanın güçlü bir şekilde sağlıkla ayakta kaldığı uzun bir ömür diliyorum. Dünyanın bu noktada hepimizin desteğine ihtiyacı var. Hem meslektaşlarıma hem de ilgililere şimdiden destekleri için teşekkür ediyorum. Saygılar.